Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deney yapacağız. Deneyimizin ismi rengarenk. Başlayalım mı? Başlayalım. Hemen başlayalım. İlk olarak bir kaşığımız, bir tabakta <laughs> su çok ağırmış bu da. Ve kalemlerimiz. Başlamadan önce bir şuradan beni like atar mısınız? Like'lar. Tık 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 hemen sizin için uğraşıyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak kaşığımızı alalım. Arkasında çok güzel bir resim yapalım. Hemen yapalım. Ne yapsam, ne yapsam? Küçük bir kalp yapayım. Oldu mu ki? Oldu herhalde. Sileyim şöyle, yenisini yapayım. Ay, silinmesi de çok güzel oldu. Ne renk yapayım? Mor yapayım. Mor renk sevenler yorum yapsın. Acaba şu morum da ucukmuş. Ama yine de mor sevenler yorum yapsın. Mor sevmeyenler de like atsınlar. Ne yapayım? Ne yapayım arkadaşlar? Yoruma yazın. Ne yapsam, ne yapsam düşünüyorum. Yıldız yapayım, ay yapayım. Ben yıldız yapmayı çok severim ondan dolayı. Yıldız yapacağım. Olmadı ki bu. Ben niye yapamıyorum? Siz daha güzelini yapın, tamam mı arkadaşlar? Boyayacağım şimdi. Çok merak ediyorum. Siz de deneyebilirsiniz bu videoyu izlerseniz. Boyamak için sarı olabilir. Ben şunu boyamak istiyorum. Ben şu renkle. Altın sarısıyla. Altın sarısı pek benzemiyor. <laughs> Beğenmiyor diyor. Benzemiyor ama olsun ya. Deneyeceğiz bakalım. Ay, çok güzel gözüküyor. Şöyle size şöyle göstermek istiyorum. Şöyle şekilde oldu. Böyle. Yıldız. Hemen suya bandırayım. Ay, heyecanlandım. <laughs> Hadi. Çık. Çık. Aa, niye olmuyor? Olmuyor. Ama siz yine de bir deneyin. Şöyle yıkayayım, yine yapayım. Siz yine de deneyin arkadaşlar. Şöyle. Haliyle kurulayım. Şuradaki haliyle Allah. Ah. Şöyle. Ya. Kurulayım. Kuru, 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 kuru. Bir de kağıtlarımız var. Dövme yapacağız. Dövme. Arkadaşlar ben buradayım. Yanımızda havlu da olsun. Su dökülürse falan. Niye olmadı ki? Bir daha deniyorum. Ay düşüyordu kalem. Şöyle oturayım. Cam üstüne. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yıldız yapmak istemiyorum. Kalp yapayım. Büyük bir tane kalp. Oh tamam, oldu oldu. Ay şurada kapatayım. Kalbin içine ne renk boyayayım arkadaşlar? Ne renk? Mavi boyayayım mı? Erkeklerin sevdiği renk. Erkekler hangi renk seviyorsa onu boyayayım. Bazı erkekler maviyi seviyorsa onun için boyuyorumdur. Kızlar da mesela öyle. Taşırmadan şöyle. Çok güzel oldu. Şöyle boyadım. Kapıyı da kapatayım. Yavaş yavaş çıkaracağım ama olmazsa. Çık burada. Hadi. Aa, şuradan çık. Çıkmıyor. Kaldı böyle. Ay. Elim şimdi masmavi oldu. Arkadaşlar olmuyor. Şöyle arkasını göstereyim size. Önü mü bu arkası mı? Arkası işte. Olmuyor mu?
Şöyle kilini çıkartayım, son kez deneyeyim. Son. Sizin için son deney. Son deneyişim. Yok olmuyor. Ben de bir sürü kağıt getirdim böyle olacak diye. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar. Buradayım. Burada ben. Size görebiliyorum. Allah. Şu kağıda da bir sürü kağıt getirmiştim. Şundan. Bir sürü milyonca, milyonlar kadar kağıt getirmiştim. Bir sürü. Şunlar falan. Bu. Bir sürü kağıt getirdim. Ama yapamıyoruz. Son bu. Sizin için son deniyorum. Hadi kaşık yok. Hani kaşığı böyle aldım, içinde bırakmışım. Olacak diye çok merak etmiştim. Ne deneyeyim bu sefer? Taç çizeyim. Taç. Taç. Daha iğrenç taç çizdim. Siz daha iyini çizebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Şöyle boyayayım. Şurayı da boyadım mı? Tamam. Bu olmadı ya. Bu olmadı. Çok benzemedi taca. Olmadı. Şöyle yapayım şöyle. Bu olmadı pek. Yeniden taç çizeceğim. Gerçekten olmadı. Şöyle Allah o merak ediyorum ya. Tamam yapacağım. Burada kendimiz. Bir el olması gerekiyor yani. Son bu. Son sizin için. Şöyle kocaman. Ne çizecektik? Taş. Çocuk da çizebilirdik evet. Biraz uzun sürüyor. Böyle oldu. Şimdi tacı boyayacağım. Sıra rengi boyamak istiyorum. Hatta maviyi boyayacağım. Koyu mavi. Koyu mavi sevenler de bir like yapsın. Sevmeyenler de yorum yapsın. Bu kadar yani. Bu kadar diyecektim. Biraz bir görebiliyor musunuz değil mi? Şöyle şuraları boyayalım. Umarım güzel olur. Çok sakince boyuyorum. Zaten video da çok sürecek. 8, 9, 14, 25.
Üçünü de maviyle yapayım. Açık maviyle. Bu olmayabilir gibi geldi bana. Şöyle yüzünü mavi renge boyayalım. Olunca hemen göstereceğim. Hemen yapmadan göstereceğim. Yüzünü karaladım artık. Böyle bir şey oldu. Çok grimsi gözüküyor. Böyle yüzü. Olmaya başladı. Aa, oldu. Ama bozuldu hemen. Son deneyelim. Ay, ay, acayip hızlı biz yapmışız. Oldu. Şu an çok şaşkınım. Perde çizeceğim bu sefer. Kapı çizeceğim. Kapı daha iyi olur. Aa, çiçek çizeceğim ya da. Kapı çizeceğime çiçeği çevirdim. Ayıp olmadı tam. Şöyle suydan. Masmavi oldu. Hep mavi kullanmışız. Şimdi şunu kapatayım, başka bir renk kullanayım. Daha iyi olur. Ne renk kullanayım? Hiç kullanmadığımız renk kullanacağım. Pembiş. Pembiş pembiş kullanayım. Şöyle pembe gözüküyor. Turuncu gibi gözüküyor olabilir ama pembe. Şöyle nerede kaşığımız? Ay, hiç kurulanmamış bu da. Şöyle. Nasıl yapalım? Nasıl? Ay, ne demiştik biz? Pembişle çiçek çizecektik değil mi? Ağaç benzedi ama ağaç olsun. <laughs> Ağaç. Ağaç dedim, ağaç diye ses geldi. <laughs> Fark ettiniz mi? Ay ay, bozacak elimi. Hadi bakalım.
Ve bitti video. Arkadaşlar bay bay. Ama bir şey söyleyeyim. 2 saattir denemeye çalıştım. Niye olmadı? Karar sizin yani. Yorumda bekliyorum bunları. Ve sizi çok çok seviyorum. O kadar seviyorum. Öptüm. Bay bay arkadaşlar. Olmadı. Siz de deneyin. Siz de bulun. Ve sonucu yapalım. Hadi bay bay. Koskocaman öptüm. Bay bay.